Arkadaşlar hoş, arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte OyuncuBRC İLE yine saklambaç oynayacağız. Çok efsane bir saklambaç olacak bu arkadaşlar. beş on tur oynarız. Bence buraya sekiz tur oynayalım. Hatta bu videoya bence kırk like gelir. Değil mi OyuncuBRC? Arkadaşlar OyuncuBRC size güveniyor, o zaman bu videoya kırk like gelsin. Hadi o zaman OyuncuBRC sen say bakalım. Say hadi. Ya bak ben tam tamına bak tam tamına şuraya sayacağım, tamam mı? Ha, sen durdun ya işte say. Oraya elliye kadar içinden say. Bittiğinde bitir, tamam mı? Hadi say. Arkadaşlar sayıyor. Evet arkadaşlar şimdi saklanacağız. Şöyle. Çok güzel olacak bu saklambaç arkadaşlar. O var ya, çok akıllı. Şey, altına kaçtı. Evet. Yanımda bir şeyler vardı. Kazalım. Tamam bitti. Evet. Bitmiş arkadaşlar. Şimdi şöyle onu bir izleyelim bakalım. Arkadaşlar ben chat'e bir şey yazacağım. Ya da yazmayacağım. Arkadaşlar ben sizinle tabelayla konuşmak istiyorum. Şuraya tabelaya bir şey yazacağım. Evet. Kazındı. Ay altına kaçtı. Yok ya ne kazması. Sadece şuradaki fazlalık blok kazalım. Değil mi arkadaşlar? Fazlalık bir blok varmış da. O bana engel oluyor. O yüzden onu kıralım. Uy nasıl olduysa da kırdık. Dı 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 dı. Şöyle. Evet arkadaşlar şöyle gidelim. Uy. Ben OyuncuBRC sen neden olduğun yerde bekleyip duruyorsun? Yerinden ayrılmıyorsun. Sen hile yapma. Yerinden ayrılman lazım illa.
Hı hı.
Selamünaleyküm. Ebe ebe. Ebeledim de ama hile sen yerinden <laughs> ayrılmıyorsun. Bir dakika. Say. Hile yaptı çünkü. Say hadi. Ben ne vuruyorum? Say elliye kadar.
Evet arkadaşlar, şimdi saklanıyoruz. Saklandık. Tabelayı bir şey yazdım. Evet. Önce vericinin de sayması bittiğine göre. Aynen. Şimdik ne yapmamız gerekiyor? Önce onu izleyeceğiz ne yapıyor diye. Değil mi? Evet. Şu an etrafta yok gibi. Eyvah. Arkadaşlar galiba buldu beni. Dur bakalım. Sobe, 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 sobe. Sobeledim. Vallahi da sobeledim. Di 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 di. Bu partta sadece sen sayacaksın, tamam mı? Öteki partta da e, ikinci yani ikinci bölümde de ben sayacağım full. Haydi sen say.
Niye?
Evet haydi say bakalım. <clears throat> Sayıyor sayıyor. Ama ben çok zekiyim ya. Evet. Evet saklandı. Şu an hiçbir yerde bulamaz beni. En imkansız yere saklandım. De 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 de. Kesin bitti arkadaşlar, evet. elli dedi ve bitti. elli dedi. elli, elli. Evet şimdi buradan çıkacak. Evet arkadaşlar. Ne planımızı yapacağız. Her zaman gibi. Aslında arkadaşlar. İnşallah duymamışız. Allah. Etrafı temiz gibi. Sobe sobe sobe. Sobeledik yine. Yine sobelendik. Şey sobelendik diyorum, sobeledik. Neyse hadi bu kadar yeterli olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bu sonraki videoda sırf ben sayacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Hadi bay.